Geçmişin Gölgeleri, Deniz Dalgası. Zihni bir fırtınanın ortasındaki kırık bir anten gibiydi. Her bir kıvılcımında farklı farklı dünyaları yakalıyordu. Hazar'ın beyni gökyüzünde aniden çakan bir şimşek gibi parıldadığında ardında sadece sessiz bir karanlık bırakıyordu. Ellerini başlarının yanlarına koydu. Sanki bir şeyleri sıkıca tutarsa içindeki sesler susacakmış gibi hissetti. Fakat sesler balçıklı bir bataklığın derinliklerinden yükseliyordu. Her kelime üzerinde çeken bir zincir gibi ağırdı. Kaç. Odasının duvarları onu hiç fark etmediği çatlaklarla fısıldıyordu. Dışarıdan bakan biri yalnızca eski bir duvar kağıdının döküldüğünü görebilirdi. Hazar o çatlakların ardında bir yüz gördü. Bir rüyanın izinden gerçeğe yürümek. Geminin ucunda durmak gibidir. Yüzme bilirsen boğulmazsın. Ama Hazar deniz dalgalarından kurtulmayı değil, onları anlamayı seçti. Eline aldığı deniz suyu bile mavi değildi. Denizi nasıl anlayacaktı? Hayat bazen yalnızca birkaç milisaniyelik bir elektrik kaçağından ibarettir. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir genç kız gibi görünse de beynindeki bir labirentte sinir yolları her geçen gün daha fazla çatallanmaktaydı. Ebeveynleri bu tuhaf haline yalnızca yorgunluk olarak nitelendirdi. Doktorlar ona çok karmaşık terimlerle yaklaşırlardı. O sabah rüyasında gördüğü adam hala zihninde yankılanıyordu. Hiç tanımadığı fakat yüzünü asla unutamayacağı kadar tanıdık gelen o adam, siyah gölün kıyısında durmuş, Hazar'a doğru eğilerek tek kelime söyledi. Kaç. Bu rüyanın Hazar'ın sıradan bir nöbetinden farklı olduğunu biliyordu. Zihnindeki fısıltılar geçmişin yankılarıyla örülüyordu. Sabahın ilk ışıkları odasına sızarken yataktan doğruldu. Aynı anıları tekrar tekrar yaşar gibi hissediyordu. Bir fincan kahvenin korkusu, bir melodinin rengi, bir cümlenin ritmi, bir gülüşün yankısı. Her şey bir anlığına tanıdık geliyor ama sonradan kayboluyordu. Dejavu. Hazar henüz 15 yaşındayken babası bir gün eve dönmemişti. O günden beri hayatındaki tüm gerçekler, sessizlikler babasının yokluğunu çağrıştırıyordu. Babasıyla geçirdiği tüm anılar bir film şeridi gibi gözünün önüne gelirdi. Bu anılardan güç almak yerine çoğu zaman bir gülüşün eksikliğine sarılıyordu. Tercümanlık okurken karşılaştığı her dil, Hazar'ın zihnindeki çatışmaları hatırlatıyordu. Diller arasındaki geçişler bir çeşit düzen taşırken kendi hayatında her şey karmaşıktı. Aynı kahvenin korkusu, aynı gülüşün yankısı, aynı melodinin rengi ve aynı iç sıkıntısı.
Dışarıdaki rüzgar pencereyi hafif titretirken zihninde bir görüntü aniden belirdi. Babası siyah bir kabanla gülümsüyordu. Fakat yüzü buğulu. Ardında kimliği belirsiz ve gölgelerle dolu bir figür. Hazar gördüğü şeyin anlamını çözmeye çalışırken içindeki o çatlak bir kez daha büyüyordu. Uykusundan ilkinerek uyandı. Hepsinin bir rüya olması gerçeğiyle derin bir soluk aldı. Bugün günlerden pazardı. Çalan bir alarmla uyanmamanın dünyadaki en güzel şeylerden biri olabileceğini düşünerek yatağından kalktı. Önce annesinin, sonra da babasının yanağına kocaman bir öpücük kondurdu.